Ünlü Oreo tatlısı. Oreo bisküvilerini su dolu tavada kaynatın. Büyük bir fincan şeker ekleyin. Bir fincan süt dökün. Spatula ile iyice karıştırın. Karışımı kaseye dökün. Birkaç yumurta kırın. Bitkisel yağ dökün. İki fincan un ekleyin. Pürüzsüz, topaksız bir hamur elde edene kadar karıştırın. Kabartma tozu ekleyin ve tel çırpıcıyla iyice karıştırın. Kek kalıbını tereyağıyla yağlayın. Un serpin. Hamuru kalıba dökün. kırk dakika pişirin. Tavaya yoğunlaştırılmış süt dökün. Bir fincan süt tozu ekleyin. Bir parça tereyağı eritin. Pasta kreması dökün. Spatula ile iyice karıştırın. Kremayı Oreo'lu kekin üzerine dökün. Bu Oreo ve krema glazürlü keki yapan herkes pastacılık ustası olarak adlandırılabilir.